Bu operasyonlar tabii ki bayanlar için e, gelişimini tamamladıktan sonra, meme gelişimi tamamlandıktan sonra yapılabilir, önerilebilir. on sekiz yaşından sonra genellikle öneriyoruz. Ee, tabii başka nedenlerle, mesela doğuştan memesi hiç olmayan, bir tarafta olmayan, iki taraflı olmayan e, bazı genç bayanlarda bu yaş biraz daha öne alınabilir. Ama genellikle bu e, ergenlik çağı tamamlandıktan sonra, on sekiz yaşından sonra e, meme büyütme operasyonları yani silikon protezlerle e, augmentasyon mamoplasti dediğimiz büyütme e, meme ameliyatlarını rahatlıkla yapabiliyoruz.